Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Flowchart'la bir uygulama ve algoritma daha yazacağız. Öncelikle sorumuz şu şekilde. Bunu ben şu şekilde düzenliyorum. Şuradan aşağıya ve şu şekilde demiş. Ax kare artı bx denklemi için kullanılacak tarafından klavyeden girilen, kullanıcı tarafından klavyeden girilen a, b, x tam sayı değerleri için sonucu hesaplayan ve ekrana yazan program algoritmasını yazınız. Akış diyagramını çiziniz. Algoritma 1. Tabii ki başlayla başlıyoruz. 2. Neydi? A, B, X vardı. Ben dedim ki A eşit 0, 3, evet da bu şekil, şu şekilde de yapabiliriz. B eşit 0, X eşit 0, aralara virgül koyarak. Daha sonra 3 oku 1 tam sayı giriniz dedik ve kapattık şu şekilde. 4 ve 5'te de aynı şekilde yazacağız. Sadece A ve B, X'i gireceğiz. Şuraları şu şekilde değiştirelim biz. Bir tam sayı geri değil. A değerini giriniz diyelim. Bu şekilde daha iyi ve mantıklı olur. Şurada B değerini giriniz. Şurada da X değerini giriniz diye yazdık. Daha sonra ne yapacak? Öncelikle A çarpı X çarpı X veyahut da biz şu şekilde yapalım. Önce X'in A çarpı X olacak. 3 tane şey kullanalım. A eşittir diyelim. A çarpı X diyelim. Yani burada şu şekilde yapmamız gerekir. Ancak program buna izin vermiyor. 2 tane yapabiliyoruz. O yüzden bu şekilde yapıyorum. 7 diyorum. Tekrar A eşittir diyorum. Bu sefer A'mız A çarpı X olmuş olduğu için A çarpı X tekrar diyorum. Bu şekilde A çarpı, yani şu değeri şuraya yazdığımız zaman ne oluyor? A çarpı X çarpı X olmuş oluyor. Daha sonra 8 diyorum. Burada da B eşittir B çarpı X diyorum. Bunlar bu şekilde yaptıktan sonra 9 diyorum. A'ya yazdıralım. A eşittir A artı B diyorum. 10 yaz sonuç virgül A 11 dur. Bu şekilde yazdık. Şimdi şu taraftan değerlerimizi atayalım. Bizim bir B'miz olacak. Şu otomatik bağlamaya kaldıralım. Şunu silelim. Kafamızı karıştırmasın. Silmesek de orada sıkıntı olmaz ancak kafamızı karıştırmasın. A'mız, B'miz sırayla gitmiş olsun. Şöyle A, B diye X'imiz. Ben gene şurayı kopyalıyorum. Çünkü int gireceğiz. Buraya yapıştırıyorum. A değerini giriniz. A tamam. Int diyorum. Şurayı sadece B değerini giriniz diye değiştirip B diyorum. Integer diyorum. C değerini giriniz. C diyorum. Diyeceğim C değil. Biz de C'yi önceden kullandığımız için orada C kalmış. X ve X diyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde yaptık. Şu an ne yapıyoruz? Aritmetik işlemlerden A çarpı X A'ya yaz. Daha sonra aynı işlem tekrar yapıyoruz. Tamam diyorum. Ve B çarpı şuradan tekrar şuraya koydum. B çarpı X B'ye yaz diyorum. Şöyle koyayım. Daha sonra da bunları toplayacağız. A artı tam B orada kalsın. A diyelim. A'ya yaz demiştik burada. A eşittir demiştik. Şu şekilde ben bıraktım. Bunları şu şekilde düzenlersem ondan sonra yaz. Ney? Sonuç. Hangisini? Gene A'daydı. Direkt yazdık. Ve bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bağlıyorum. En başa geldim. Otomatik bağla dedim. Otomatik bağla bana hız kazandırıyor. Ve tüm işlemleri yaptım. Şimdilik ve çalıştıralım. Hayır diyorum. Yani siz kaydedebilirsiniz. Ben dedim ki bu A sayım 3 olsun. B sayım 4 olsun. X'im de 2 olsun. Ne oldu? Sonuç 20 geldi. Ki burada test için demiş, şu değerleri giriniz. Ben bu değerleri test için giriyorum. Hayır diyorum. A değerim 2 olacakmış. B değerim 3 olacakmış. X'im de 4 olacakmış. Ve sonuç 44 oldu. A çarpı X, X 16, 16 çarpı 2 32 arkadaşlar. 3 çarpı 4 12, 32 artı 12 44 yapar arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Like ve abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalıma yüklediğim videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin.